Yeah.
25. şampiyonluk kutlamaları planlanıyor. Bir haber düşüyor, Yenikapı Meydanı'nda büyük bir festival olacak deniliyor. Festivale gidiyorsun ve rezillikler başlıyor. Bu rezillikleri 5 maddede açıklıyorum. Senelerdir benzer isimlerden muhtemelen kendileri de bıkmıştır. Artık yeni kişiler, yeni yüzlerin gelmesi gerekiyor. Aşkın Olayım şarkısını söyleyen bir arkadaş, umarım bir daha şarkı falan söylemez. Rezillik demeyeceğim, fiyasko diyorum. Yoldan 3-4 kişi çevirsek daha iyi sesler çıkardı diye düşünüyorum. Tarihte ilk böyle bir festival yapılacak. Medyada bile katılımların nasıl olacağını bilmeyen kişiler var. Arkadaşlar, bunu niye açıkça ve sürekli şekilde millete anlatmıyorsun? Böyle etkinliklerde zeka seviyesini en düşük düzeyde tutarak açıklamalar ve bilgilendirmeler yapacaksın. Millet kafası karışmadan gidecek ve girecek. Planlamada saat 3'te ilk sanatçı yazıyordu sanırsam. 3'te milleti topladın, futbolcu saat 10.30'da sahneye çıkıyor. Bu planlamayı yapan kişiyi 7 saat ayakta bekletsek acaba ne derdi? Ayrıca hava durumunu hiç faktör olarak koymuyorum, yani onun da negatif etkisini söylersem, 7 saat kardeşi milletinde bir sabrı var, yani baktınız hava sıkıntı falan biraz hızlandırın, biraz halden anlayın. Allah aşkına kim dedi de sahneyi 5'e böldünüz, yıldızları yay şeklinde yere paralel olacak şekilde koysanız ve 5. Orta yıldızın altından futbolcular geçse ve milletin odağı bir yerde olsa ne olurdu? Sahneyi 4-5 parçaya bölünce taraftar arasında etkileşim olmuyor. İnsanlar nasıl bir noktaya odaklansın, yıldızları nasıl görecekler? Zaten ortaya kocaman bir yayıncı kuruluş bölmesi yapmışsınız, insanların sahneyi görmesini nasıl engelleriz diye bir düşünce yani. Allah aşkına bu ülkede bir tane başarılı DJ yoktu da oradan birine YouTube'dan şarkı mı açtırdınız? Pode pode dinlemekten deli olduk, onu saymıyorum da. Hadi futbolcular istedikleri şarkılarla çıktılar diye kendimi avutacakken onu da beceremediniz. Futbolcular neden 2x müzikle çıktı? Bana bunun izahını yapacak bir arkadaş var mı? Çok saçma yani, neden arkadaşım? Bir ara acaba Trendyol reklamı çıkacak mı diye düşündüm de DJ görünümlü keyifsavar kişinin premium üyeliği varmış. Ona en azından para harcamış. Ama sanırsam birkaç kişinin de organizasyon şirketiyle iddiaları var, onlara ne diyorsunuz? Aslında istesem sabaha kadar rezillikler sayarım ama 5 maddede canım sıkıldı. Ve artık kaydı durdurmam gerek, bu yüzden izlediğiniz için teşekkür ederim. Takip edip abone olmayı unutmayın. Sizlere teşekkür ederim.